Game of Thrones izleyenler bilir. Khaleesi üç ejderha yumurtasıyla başlıyor hikayesine. Drogon, Rachel ve Viserion.
Ayrıca videoda pastacılık ganajı nasıl yapılır onu anlattım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Ama Khaleesi'miz eksik. Başlangıç olarak pastamızın iç ve dış sıvaması için ganajımızı hazırlayacağız. Ganaj için kakaolu fındık kreması, katı yağ ve sütlü gerçek çikolata. Hemen başlayalım. Şöyle ilk önce yağımızı alacağız. Çok ısıtmadan eriteceğiz diyecektim. Zaten ısınmış ama kızdırmadan eritmek gerekiyor. Yoksa ganajınız donmuyor. Kesinlikle.
Allah Allah!
Yağ eridikten sonra e, sütlü çikolatamızı koyup onu eriteceğiz. Ondan sonra da kakaolu fındık kremasını vereceğiz. En sonunda sıvı krema veya sıvı şanti. Pastanelerde kullanılan sıvı şanti kullanırsanız daha iyi olur. Ama sıvı krema kullanırsanız da kimse size kızmaz.
Salonu da balkona katak mı lan? He?
Çok ısıtmışım, o yüzden biraz soğumasını bekledim. Yoksa çikolatayı yakardı. Şimdi çikolatamızı vereceğiz. İnşallah çok soğutmamışızdır. Çikolata erir umarım. Bu sefer de erimezdi, bir de ısıtmak zorunda kaldım. <laughs> Ölçüleri de bire bir, yani bir kilo katı yağ verip ısıtıyorsunuz, eritiyorsunuz. Sonra bir kilo çikolata, bir oran yine aynı şekilde kakaolu fındık kreması, bir oranda sıvı şanti veya sıvı krema da olabilir, sorun değil. Size kalmış, sizin zevkinize kalmış. Çikolata erimiş hali bu. İçinde küçük parçalar var. Onları da erittiğim zaman çikolatamız hazır olacak. Kakaolu fındık kremamızı verdik. Sonra da sıvı şantimizi vereceğiz. Bir beş on dakika sonra da ganajımız hazır olmuş olacak. Kat kat döşeyip aralara ganaj ve dışına ganaj sıvayacağım. Yumurta şekli vermeye çalışacağım. En sonunda pullarını hazırlayacağız. Şöyle çikolatamız bu kıvama geldi. Şimdi sıvı şantisini verelim. Sıvı şantisi malzemenin son noktası. Yarım litre vermem lazım ama ben göz kararı veriyorum. Bunu da yedikten sonra yavaş yavaş donmaya başlayacak zaten. Ondan sonra döktük vallahi yine ya. Bir yarım saate hazır olur diye düşünüyorum. Biraz donması lazım. Ganajımız hazırlandı. Yani dondu. Kıvamı şu şekilde. Pek belli oluyor mu bilmiyorum da. Şöyle. Aynen. Şimdi ganajımı kenara alayım. Ben sözümü alayım.
Bu pastayı yapacağım bahanesiyle Game of Thrones'a da yeniden başladım. <laughs>
Ne kadar komik.
Bir ara başlamıştım ama tam bitirememiştim. Şimdi bitirebilir miyim yine bilmiyorum. Hemen sıkılıyorum yani. Şunu da ver bana. Sadıç. Aha, tamamdır. Şöyle. Bum. Umarım yapabilirim valla. Şöyle. Şuradan başlayacağım kırpmaya. Şöyle ufaktan kırpmaya başlıyorum. Acı koyuyorum abi. Bunalıyorum Altan. Daralıyorum.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Bundan önce bir kek mındar ettim. Bir tur mındar ettim yapmak için. O kadar da zor değilmiş ya. Yani hayalimde çok zorlanmıştım. Her tarafım çikolata oldu, yapış yapış oldum ya. Bu videodan sonra yumurta yemeye bırakıyorum. Dikkat, aşırı yumurta içerir. Sikeyim. Dönerciye döndüm iyice amına koyayım ya. Dizide izlediğim kadarıyla biraz böyle tam tavuk yumurtası gibi değil zaten. Biraz tombulumsu yumurtalar. Bir de ekibe soralım. Nasıl sizce? Olmuş mu? Yani biraz daha var değil mi? Aynen. Ejderha yumurtası yapıyoruz amına koyayım ya. Böyle tam tavuk yumurtası gibi olmaması lazım. Biraz ovalimsi olacak. Çünkü şeyde öyle gördüm. Yani dizide izlediğim kadarıyla öyleydi. Biraz araştırma da yaptım. Pullu mullu bir şeyler yapacağız yani. Bakalım. Geçen bir elemanım aradı. Dedi abi dedi ganaj bana çok gelecek birer kilo dedi. Ne yapayım dedi. Oğlum dedim o zaman beş yüz gram yap dedim yani. Gerizekalı mısın? Çocuk daha beyin gelişimini tamamlamamış yani. Yeter ulan yeter. Yumurtamız var ama kalesimiz eksik. Kalesi bul beni kalesi. Acı koyuyorum abi. Yumurta şeklimizi oluşturduk sayılır. Oluştu bence yani gayet güzel oldu. Şimdi ganajımı sıvayacağım. En zevkli kısım. Ya yumurta mesela kek şeklindeyken tam böyle şekil almasa bile ganajını sıvarken böyle istediğin şekli verebilirsin ya. Sorun değil. Kalıp gibi kalıyor baksana. Pullara geçeceğiz. En sıkıntılı kısım pul kısmı. Şöyle alalım. Nice.
Abi ya yapıyorum bir şey abi. Şuna bakar mısın? Şimdi fazlalık varsa onları alayım. Şurada biraz fazlalık gördüğüm gibi. Aynen. Gitgide yumurtaya benziyor. Şimdi Ege. Evet, şöyle. Şimdi size sıvamalarda işinize yarayacak, oval sıvamalarda işinize yarayacak bir model göstereceğim. Şimdi bu tarz bir jelatini alacaksınız. Şöyle. Aslında buna gerek yok ama ben hatta şöyle göstereyim kamerayı. Yani gerek yok çünkü pullarla kaplayacağız. Ama göstermiş olayım. Neden olmasın yani. Bu da benim tasarımım. Evet şöyle. Of. Zevke geldim amına koyayım. Of. Evet. Şimdi bu kadar. Pul kısmına geçiyoruz. Çikolatamı hazırladım. E, pullarımızı çikolatadan yapacağız. Eritmek için de şöyle sulu bir sistem kurdum. Çikolatamı koydum. Erimesini bekleyeceğim. Pastamızın son hali de böyle. Çikolatamızı hazırladım. Gördüğünüz gibi çikolatamız hazır. Erittim. Jelatinlerimizi serdim. Şimdi bu jelatinleri ben A dört boyutunda kırtasiyeden aldım. Şöyle döşedim. Bunları pullarımızı sıkıp üstüne bir jelatin daha kapatıp yuvarlak şekil vereceğim. Alıyorum. Acı koyuyorum abi. Evet, şimdi umarım yapabiliriz. Şöyle pullar. Şöyle sıktığım şeye şöyle jelatin kapatacağım aynı şekilde. Yani pullarımız bu şekilde olacak. Şöyle ufak ufak aga. Evet, tam. Hemen aldım. Aynı şekilde bu sefer daha küçük. Biz mafya mıyız? İş adamıyız.
Biz mafya mıyız? İş adamıyız.
Abi çok zevkli. Çabuk donmuş lan. Aa, ne çabuk dondun lan. Bu ilk yaptım. Hiç iyi olmadı. Ama sonrakilerde düzelttik. Sıkıntı yok. Aga.
Şöyle. Evet, pullarımızı hazırladık. Şöyle oldu. Hatta şundan göstereyim daha iyi. Şöyle. Bu pulları şimdi döşemeye başladım ben bir yandan. Full kaplayacağız. Pullarımızı dondurup geldim. Çünkü çıkmıyorlardı. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle döşeyeceğim. Bundan dragon çıkarsa şaşırmam yani. Şöyle yakından çekmek için kamerayı yakın aldım. Çok süper bir şey çıkacak ortaya. Kalesi! Kalesi bul beni.
Beykoz'da siki kalkan buraya geliyor.
Her şey süperdi canım. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Ejderha yumurtası pasta. Benden başka yapan da yoktur yani. Öyle söyleyeyim. Bitti amına koyayım ya. Uf. Ya ejderha yumurtası da yapmazsın be. Yani ejderha yumurtası da yapmazsın be.
Evet, ejderha yumurtamız hazır. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir şey söylüyor. Abone olmayı unutmayın.